Merhabalar arkadaşlar. Az önce e, efsanevi çıktı. Ay, efsanevi Legendary çıktı. Artıyı çıkardım arkadaşlar. Zaten daha sıfır kupa. Arkadaşlar hala inanamıyorum. Bir kostümlerine bakalım bakalım. Hmm. Aslında şu güzel gibi ama bir tık pahalı. Yetmiyor zaten. Şu da bu kötü ya arkadaşlar. Şunu aslında alabilirim. yirmi dokuz elmas verip. Da şimdi değil. Arkadaşlar hala ben olayın şokundayım. Ama birazcık yükseltelim biraz. Şöyle. Lan illa maxlayacağım ya. Ben bir on yapayım yeter. Zaten yetmiyor. Oha arkadaşlar battık ya. Erteciğim inşallah güzel oyuncusundur. İnşallah. Arkadaşlar var ya. Çok bir anda öyle bir uçtum. Sa- yani zaten saat on on bir. Hafta sonu değil oynuyorum. İyi aslında. Kalk, kalk oynuyordum arkadaşlar. Bir anda menzili iyi ama şöyle şey yapmak yerine ben direkt basıyorum arkadaşlar. Yani isabet oranı da iyi. Bayağı uzun menzilli. Güzel. Yani. Tamam Mortis. Mortis Mortis navigasyon geliyordu. Ne oldu şimdi? Bu ne? Ulti bastın mı? Ha. Arkadaşlar. Ulti bayağı iyiymiş arkadaşlar. İkinci olduk zaten. Ben bir tek hesaplaşmaya girmek istiyorum. Şimdi şey gelecek. O zaman bir tane daha Legendary. Arkadaşlar bu arada e, yan binada inşaat var. Daha doğrusu yan komşuda. E, şey makine sesi geliyor. O yüzden çok çok ama çok özür dilerim. Şöyle birazcık sesi kısacağım. E, ben güzeldi. Şimdi bir tek hesaplaşma yapacağım. Şimdi zaten Şöyle çek hesaplatma. Artı iyiymiş arkadaşlar. Yani bence ya puanlama istersek bence on üzerinden bir sekiz buçuk falan verilir bence artıya. Arkadaşlar bir de e, az kupalı ya, noob noob adamlar gelecek şimdi. O da o taraftan da çok iyi. <laughs> Arkadaşlar var ya, sabahları bir gireyim dedim oyuna, bir bakayım güncelleme ne gelmiş. Bir <laughs> Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi Crowbos'un hayır. Neyse bir şey olmaz. O bir, bir elmas verdi. İyiydi. Ay elmas diyorum ya. Şey. Her neyse bir zıkkım verdi işte. Ee, şimdi arkadaşlar ben birazcık da Colt kasacağım arkadaşlar. Colt kasmak için girmiştim oyuna. Sonra artıyı çıkardım işte. Olay böyle oldu. Kaydı artıyının ilk çıkardığımda yapacaktım. Daha doğrusu hiç tura girmeden yaptım da yine. Ama e, şey o hani ilk yuvarlanarak geldiği sahne var ya, orayı çekmeye çalıştım ama orada pek olmadı. Piper teyze, Piper. Anam çok güzel. Çok çok güzel kaçtım. Ağlama ağlama oyna. Anam oğlum. Of. Ya olabilir mi böyle bir şey ya? Piper teyze öldük. Ben bu sefer ölmeyeceğim lan. Arkadaşlar bura, bu sefer size söz veremiyorum ama yine bir ihtimal söz veriyorum. Ee, bu tur birinci olacağım. Haydi bakalım. Uzaktan iki üç attım da. Uzaktan atma saçma bence. dört yüküm var. Tara'nın sıfır yükü var. Ben aa! Lan nasıl? Tamam arkadaşlar şöyle bir şey anladık buradan da. Ben Colt'la bok gibi oynuyorum. Onu anladık şimdi. Ee, Bu videoda bu kadar olsun. Hepinize bay bay.